Hey hey merhaba, bunu duydunuz mu? Size gerçekten muhteşem bilgiler vereceğim arkadaşlar. Merhaba, Esra ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçu, aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. Ürünlerle tam 2012'den beri besleniyorum ve gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Bu inanılmaz bir şey. Bunu buradan böyle bildiklerimi paylaşmak adına bu YouTube platformunu kullanıyorum. Gerçekten insanı en çok rahatlatan şeylerden bir tanesi bildiklerini paylaşmakmış. Bunu da artık böyle buradan itiraf edebilirim arkadaşlar. Öncelikle baştan söyleyeyim, sadece derken 9 yıl boyunca eğitim almış. Bunu hani bir hobi şeklinde, daha sonrasında da yaşam şekli haline getirmiş ve şimdi de insanlara böyle sevdiklerine, sizlere paylaşmak için misyon edinmiş bir distribütörüm. Bir doktor nidasıyla konuşmadığımı düşünüyorum. Varsa lütfen beni uyarın. Çünkü ben Herbalife'da en çok kişisel gelişimi seviyorum. Yani kendimizi geliştirmeyi seviyorum. Bugün sizlerle bahsetmek istediğim konu, geçen hafta aldığımız doktor eğitiminden sonra çok heyecanlandım. Muhteşem ürünlerimizin sunumu o kadar harikaydı ki Profesör Doktor İsmet Tamer'in muhteşem sunumuyla. Şimdi etrafta çok fazla böyle yaygınlaşan, öğrencilerimin arasında da duyduğum, işte biz et yemiyoruz öğretmenim. Sen et yemiyorsan işte vitamini, özellikle B12 vitaminlerini, gerçekten proteini nasıl alacaksın? Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Gerekli vitamin mineralleri aldığımız zaman hem iyi görünürüz hem de kendimizi çok iyi hissederiz. O yüzden bugün bahsedeceğim konu özellikle bu vegan tercihlerde bulunan, işte biz et yemiyoruz, hayvan dostuyuz diyen başta öğrencilerim ve sonra diğer bütün arkadaşlarımız için bir video paylaşacağım. Bu arada hiç bakmadım. Gerçekten umarım iyi görünüyorumdur. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu Tri Blend Select Herbalife'ın, ben böyle biraz acele açtığım için böyle oldu ama seçilmiş bir ürün. Fiyatı diğerlerine göre birazcık da farklıdır zaten. Select diye geçiyor. Yani seçilmiş anlamında, İngilizceden gelme bir kelime. Seçilmiş anlamında kullanılıyor ve içerisinde bezelye proteini, keten tohumu ve kinoa var. Ve dolayısıyla bunlar dünyanın en iyi yerlerinde yetişen yerlerden elde ediliyor ve etten daha böyle kıvamlı, et yemişçesine muhteşem bir protein yemiş oluyorsunuz. Bu gerçekten harika bir şey. Çünkü bir şekilde o vitamini, dediğim gibi biraz önce, vücudumuza almamız gerekiyor. Her ne olursa olsun daha iyi görünmek ve daha iyi hissetmek adına. Peki muz aromalı böyle mahoş bir tadı var. Gerçekten tadına bayılıyorum ben. İçerisinde hani arkasında zaten bütün değerleri yazıyor. 20 gram protein var arkadaşlar. Bu gerçekten ciddi. Zaten öğünlerimizde her zaman söylüyoruz. Yaklaşık 20 gram, 20 gram proteini almamız gerekiyor. Her ne olursa olsun. Dolayısıyla da bu bunu karşılıyor. Bu arada sıcak yaz günlerinde deniz kenarında da tüketebileceğimiz inanılmaz alternatif bir tercih. Böyle hiç böyle modumuzu bozmadan Keyfimizi kaçırmadan proteinimizi de alabileceğimiz muazzam bir tercih. Tadı gerçekten böyle aromalı muhteşem bir tat. Başka bununla alakalı öğrendiklerimi paylaşayım arkadaşlar. Size dediğim gibi dünyanın en iyi yerlerinde keten tohumu, efendim kinoa tozu ve işte bezelye elde edilen yerlerden elde ediliyor ve özel olarak hazırlanıyor. Ondan sonra tercihen böyle meyve suyunun ya da herhangi bir şeyin içerisine de kullanabiliyorsunuz. Tadı dediğim gibi böyle tatlı mahoş tatlarında bir şey. Muz aromalı olması da belki de seçilebilecek alternatifler arasında tercih edilebilecek bir ürün olarak kullanabilecek muhteşem bir tercih. Yani bugün bu Triblend Select ile alakalı bir kez daha öğrendiklerimi vegan olan arkadaşlarımıza özellikle bakın işte vegan olması da çok güzel bir şey. Bu arada proteinin yanında içerisinde yüksek oranda da lif var. Çünkü içinde biraz önce söylediğimiz gibi kinoa falan da var. Bunlar da yine tercihen içebileceğimiz şeyler. Her zaman söylüyorum, yani kilo kontrolünde biliyorsunuz protein değerleri yadsınamaz. Ve eğer ki biz işte kilomuz kadar protein alırsak dolayısıyla da metabolizma hızımız daha çok yükselecek ve kilo kontrolümüz daha muazzam bir şekilde ilerleyecektir. Yine kilo kontrolünde de tercih edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bu konuyla alakalı yine detaylı bilgi almak, tecrübe etmek, deneyimlemek isterseniz tabii ki de ulaşabilirsiniz. Buradan ya da işte benim Instagram hesaplarımdan, alta yazacağım Instagram hesaplarımdan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım daha sağlıklı ve daha mutlu bir dünya için çıktığımız bu yolculukta birlikte çok başarılı oluruz. Nasıl ki benim hayatıma dokunup beni daha iyi hissettirdiler, daha iyi görünmeme yardımcı oldularsa ben de sizlere bu anlamda, bu konuda çok fazla yardımcı olurum diliyorum. Görüşmek üzere.